Kapıdan ben içeri giriyordum. Özgül'ü gördüm şu dış kapıda. Özgül iyi günler dedim, duymadı bile. Çok düşünceliydi. Bir
Eray'la aynı takımda şef.
Ne zaman oldu şef?
Sen bile farkında değilsin.
Fark etmemiş bile.
Ben kapıda şöyle
Esra ile beraber oturuyordunuz.
Ha.
Hadi kolay gelsin, başarılar derim ben.
Müzik Hiç duymadım, çok özür diliyorum. Gözlerim kapalıydı, müzik dinliyordum. Çok böyle motiveydim.
Eray'la aynı takımda şefim. Eray'la aynı takımda. Sefa kurtuldu potadan bizim takımda olmakla da. Eray'la Özgür'le Berker'in şeyi tehlikesi hala devam ediyor.
Barbaros şef benimle konuşuyor hani. <laughs> Hani biz konuşuyoruz.
Eray açıklama yapmış diye şefim. Hatırladığım kadarıyla sizler de hatırlıyorsunuzdur. Sefa, Berker, Özgül sırayla dedi Göndereceğim.
Celal.
Ha, Celal de vardı o dört kişinin içerisinde, pardon.
Zaten o kırmızı takımı gidince çok mutlu Eray. Belki bu sebep olabilir yani.
<laughs> Evet, bence olabilir. ben Ama hiç düşünmüyorum ki öyle bir şey yapsın da yanında sürükleyip elesin.
Yemler burada.
Hiç beklemem yani.
Barbaros, bu kadro finale giderken sen bunu sayıklayıp duracaksın gibi duruyor.
<laughs> Kendi söylediğine inanmanı tavsiye ediyorum sana.
Ya Eray gerçekten ala öyle bir şey var mı? Ala o senin dediğiniz laf farkındasın mı?
Şimdi şefim bu muhabbet geçen haftadan önceki bir muhabbetti. O takım oyunlarında olan muhabbetti. Tabii ki de ben bu muhabbeti içinden silmediğimi dün zaten kaptanlık oyununda söyledim. Fakat geçen haftaki oyunlarda ben iki tane dokunulmazlık aldım. Birinde Sefa'yı gönderdim, birinde Tanya'yı gönderdim. İkisinin de o ana kadar başarılı tabağı yoktu. Aynı zamanda Berker'in de bir tane başarılı tabağı vardı. Bunu yapmışken bunu silip atamazdım. Eğer ben bir strateji yapacak olsaydım ben dokunulmazlık aldıktan sonra direkt olarak Barbaros'u gönderirdim potaya. Bunu yapmadım çünkü haksızlık olacağını düşündüm. Hakka inanırım ama başarısız oluruz. Ben başarısız olurum, beni yazarlar. Başarısız olan insan her zaman potaya gitmeyi hak ediyor bence.
Walison, senden bu tartışmalar hakkında toplayıcı bir yorum bekliyoruz.
Ben de
Konuyu bir toparla bakalım.
Tam onu soracaktım yani.
Konuyu bir toparla bakalım ne oldu?
Onun mesela iddiası var mı?
Var ama bak. Şefi var. Ha?
Parçalayacağız de.
Parçalayacağız.
Parçalayacağız.
Parçalayacağız ce.
Oraya da bana değil.
Ben yeni geldim. Herkes çok iyi yapıyorlar çünkü izledim. Mavi, kırmızı.
Ben daha iyi yapıyorum de.
Tabii ki daha iyi yapıyorum. Evet, daha yapıyorum, daha gaz var.
Celal ne diyorsun? Nasıl geçer bu hafta?
Şef, bu hafta baktığım zaman bayağı bir üstün olduğumuzu düşünüyorum.
Allah Allah.
Allah Allah.
Neye dayanarak bu üstünlüğü kuruyorlar ben anlamadım.
Kaptan Uğur da 3-0 yaşadığı mağlubiyetten sonra bayağı bir motive olmuş. Bu haftanın ben de Serhat gibi 3-0 geçeceğine inanıyorum.
Hepsi inanmış mı?
Evet, hepsi inanmış mı?
Yani 2-1 falan kurtarmaz bizi.
Gerçekten iddialı bir hafta.
Evet ya çok güzel. Muhteşem bir enerji.
Yani Serhat'ın bu iddiasını aklımızda tutacağız. 2-1'i bile kaybetmiş sayarız diyor. Ben iddiaları seviyorum. İddialı olmak lazım. Tabii altını doldurabildiğimiz sürece bakalım bugün ne olacak?